Galatasaray Yunus Akgün'le anlaştı. Galatasaray'da attığı gollerle ve gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi haline gelen Yunus Akgün'le yeni sözleşme için masaya oturulacak. Daha önce iki kez Adana Demirspor'a, geçen sezonsa Leicester City'ye kiralık olarak giden Yunus bu sezon sarı kırmızılı formayla patlama yapmayı başardı. Kerem Aktürkoğlu sonrası ilk on birde formayı alan Yunus Akgün, Galatasaray'da sezonun yükselen yıldızlarından biri olmayı başardı. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı genç yıldızıyla iki bin yirmi sekize kadar devam etmek istiyor. Yunus'un halihazırda iki bin yirmi altıda bitecek olan sözleşmesini iki yıl daha uzatmak ve maaşına da zam yapmak için harekete geçen Galatasaray, milli oyuncuyla nihai detayları görüşecek. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, kış transfer sezonunda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'le Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen bilgiler arasında. bir doksan birlik Hırvat golcünün takımıyla olan kontratı iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'dan Vargas hamlesi. Galatasaray geçtiğimiz yaz transfer döneminde ilgilendiği Ruben Vargas için yeniden harekete geçecek. Sarı Kırmızılıların yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyu Ocak ayı için yeniden transfer listesine aldığı iddia edildi. Piyasa değeri dokuz milyon euro olan İsviçreli kanat oyuncusunun Augsburg'da olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Vargas'ın öne çıkan özellikleri ise hızlı dribling becerisi, top tekniği, şut gücü ve pozisyon bilgisi olarak göze çarpıyor. Yunus Akgün'ün rotasyonda alternatifinin olmaması nedeniyle Okan Buruk'un bu transferde ısrarcı olduğu öğrenildi. Devre arasında az sayıda takviye yapmak isteyen Galatasaray'da kış transfer sezonunda yapılacak nokta atışı transferlerle takımı güçlendirme düşüncesi hakim.
Galatasaray'dan Moder hamlesi. Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Detaylı analizler ışığında listesindeki isimlerle çalışmalarını sürdüren Galatasaray rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Brighton'la görev yapan Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Polonyalı futbolcu Brighton'dan ayrılmak istiyor. yirmi altı yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. iki bin yirmide kendisine on bir milyon euro bonservis bedeli ödenen Jakub Moder'in güncel piyasa değeri ise on milyon euro civarında. Daha önce de Sarı Kırmızılıların gündemine gelen Moder o dönem Premier Lig'e gitmek için Sarı Kırmızılıların teklifine teşekkür etmişti. Polonyalı yıldızın Galatasaray'a bu kez yeşil ışık yaktığı ve istenen şartlarda anlaşmaya hazır olduğu öğrenildi. Peki siz Moder hamlesine nasıl bakıyorsunuz? Galatasaray Moder'i alsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için birçok alternatifi listesine yazdığı biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için listesine eklediği yıldızlardan biri de İtalya'dan. Atalanta'da forma giyen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mario Pasalic, Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. otuz yaşındaki futbolcu sözleşmesinin bitmesine kısa bir süre kala devre arasında İstanbul'a indirmek isteyen Galatasaray, Hırvat oyuncunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Pasalic, iki bin yirmi bir yılının sonlarında yirmi sekiz milyon euroluk değere ulaşmıştı. Yunus Akgün Avrupa devlerinin kıskacında. Galatasaray'ın genç yıldızı Yunus Akgün bu sezon gösterdiği performansla Avrupa devlerinin dikkatini çekmeyi başardı. İspanya'dan Atletico Madrid ve Real Betis, Almanya'dansa Eintracht Frankfurt'un Akgün için nabız yokladığı öğrenildi. yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusunun Galatasaray'dan ayrılabileceği konuşulurken, kulübün bu transferden yirmi milyon euro gelir beklediği ancak tekliflerin on milyon euro civarında olduğu da gelen bilgiler arasında. Yunus Akgün bu sezon sarı kırmızılı forma ile ortaya koyduğu etkileyici oyunuyla taraftarların sevgilisi haline gelirken kulübü içinde kilit bir oyuncu oldu. Galatasaray cephesinden transferle ilgili resmi bir açıklama gelmezken Avrupa devlerinin tekliflerini arttırabileceği yönünde söylentiler giderek güçleniyor.
Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'lar Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık otuz milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen teklifleri yirmi milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu. Galatasaray'a dev servet. Galatasaray Mağazacılık A Ş halka açılıyor. Başvurunun önümüzdeki yıl yapılmasının planlandığı ve kabul edilmesi durumunda iki bin yirmi altının başında da hisselerin yüzde kırkının satılacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar halka açılması halinde üç milyar liranın üzerinde bir gelir elde edecek. Galatasaray Kulübü'nün genel kurulu üyeleri bunun gerçekleşmesi durumunda Florya'yı beklemeden Bankalar Birliği'nden çıkılabileceğini ifade etti. Bilindiği gibi Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkmak için gereken rakam yaklaşık iki buçuk milyar lira. Galatasaray'a süper sağ bek. Galatasaray, Southampton'ın yirmi yedi yaşındaki sağ beki Kyle Walker-Peters için transfer görüşmelerine başladı. Oyuncu ve menajeriyle büyük ölçüde anlaşma sağlandığı iddia edilirken şu anda Southampton'ın ikna edilmeye çalışıldığı konuşuluyor.